Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Bugün günlerden yirmi dokuz Eylül Salı. Ayın Balık burcunda hareketiyle güne uyandık. Zihnimizin derinliklerinde kalmış gizli kapaklı işlerimizin, kimsenin bilmediği sırlarımızın çözümsel enerjiler alacağı bir güne merhaba dedik. Enerjisel olarak yüksekten uçmak isteyeceğimiz ve bulunduğumuz ortama ait olmadığımızı hissettiren enerjilerle doluyuz. Kendimizi kapana kıstırılmış gibi hissediyoruz. Karşımıza gelen konuları kıvrak zekamızla üstesinden gelmeye çalışıp bir kaçış yolu arasak da maalesef çözümlenmeden zihnimizin içinde o problem konuşup duracak ve bizi rahat bırakmayacaktır. Çözüm benliğimizde saklı. Doğru veya yanlış bir çözüm üretiyor olmak problemin büyük bir kısmının çözüldüğünü gösterir. Gün içinde hava durumunda beklenmeyen gelişmeler olması olasıdır. Sağanak yağmur ve rutubetli hava basık enerjiyi üstümüzde hissetmemize sebep olacaktır. Akşam saatlerinde işimizle veya çalıştığımız alanla ilgili yanlış giden pürüzlü bir meselenin çözüme kavuştuğunu gözlemleyeceğiz. Gidişat kötüye gitse de tekrar iyiye doğru yön değiştirecektir. Keyifli akşamlar geçirmenizi dileriz. Sevgiler.